Bakın şimdi taşı nasıl kaydırıyorum suda.
Sen şimdi de beni gör. Gördün mü? İşte böyle atılır.
Siz hiç hesap yapmadan oynuyorsunuz. Önce rüzgarı ve taşın büyüklüğünü hesap edeceksiniz.
Bakın, balıkçı amca geliyor. Hadi yanına gidelim.
Oo, uşaklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk balıkçı amca. Sana yardım edelim.
Balıkçı amca, denizde tek başına söylesene, korkmuyor musun?
Nasıl bu kadar çok balık tutabiliyorsun?
Hem hiç yorulmuyor musun?
Sakin olun da bütün bunları size bir hikayeyle anlatayım.
Yaşasın!
Hadi balıkçı amca, biz hazırız. Anlat hikayeyi.
Anlatacağım çocuklar, acele etmeyin de. Bu hikayeden alınacak birçok ders var. Onun için dikkatli dinleyin beni. Bir zamanlar aksi mi aksi herkesin kendisinden korktuğu bir balıkçı varmış.
Bıktım senden kadın. Rahat bırak beni. Önüne baksana be adam.
O balıkçı çok mu güçlüymüş?
Yok, değilmiş. Ama yine de herkes ondan korkarmış.
Sen Furkan'a bakma balıkçı amca. Biz hikayeyi dinlemek istiyoruz.
O genç balıkçı bir gün denize açılmış. Bir sürü balık tutmuştur ama hala elindekiyle yetinmeyip daha fazlasını tutmak istiyormuş. Birden denizde çok güzel bembeyaz pulları olan bir balık görmüş. Ne pahasına olursa olsun onu yakalamayı kafasına koymuş.
Bu balığın peşinden uzun zaman denizde yol alır. Çok uzaklara gitmiş. Fakat kıyıdan ne kadar uzaklaştığının farkına varmamıştır. Hep balık da kaybolmuş zaten. Akşam olmuş, balıkçı korkmaya başlamış. Eve nasıl döneceğini düşünmeye başlar.
Balıkçı amca, peki nasıl dönmüş evine? Gece korkmamış mı?
Uy, korkmaz mı uşağım? Hem de nasıl korkmuş. Sonra gökyüzünde şimşekler çakmış, deniz dalgalanmaya başlamış. Balıkçı çok korkmuş. Evine dönemeyeceğini düşünmeye başlamış. Gökyüzüne bakmış. Sadece ay ve yıldızlar varmış. İşte o an Allah'ın yüceliği karşısında insanoğlunun ne kadar aciz kaldığını anlamış. Allah'tan başka kimse onu kurtaramazdı. Balıkçı dünyadaki her şeyin ne kadar boş olduğunu fark etmiş uşaklar. Balıkçı ellerini açıp "Allah'ım, bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım" diye dua etmeye başlamış. Daha sonra uykusu gelir ve kayığında uyuyakalır uşaklar. Genç balıkçı uykusundan uyanır ve şehre çok yaklaşmış olduğunu fark ederek tekrar dua eder. Balıkçı şükreder.
Allah'ım sana şükürler olsun. Hemen eve gitmeliyim. Ailem çok meraklanmıştır.
Balıkçı amca, peki o balıkçıya ne olmuş?
O balıkçı şimdi çok güzel bir yerde yine. Balıkçılık yaparak nasibini kazanmakta.
O balıkçı sen misin yoksa?
Hadi bakalım çocuklar, bugünlük bu kadar. Yeter. Şimdi gidip güzelce oynayın.
Biz de balıkçı amca gibi balık tutabilecek miyiz acaba?
İnşallah tutarız.
Bakın ben tuttum bile.